Avda telefon geldi Tarık'a.
Dokuzda alın onu oradan.
Operasyon için ekip hazır. Haber verdiğimde Tarık'ı tutuklarsınız. Gözünüzü üzerinden ayırmayın.
Siz buraya taşınınca bu kadar sevindim.
<laughs> Canım.
Benim avda en çok keyif aldığım şey nedir biliyor musun Levent kardeş? Avının tuzağa düşmesini beklemek.
Levent'ciğim bana eşlik eder misin canım?
Siz öyle hep tuvalete birlikte mi gidersiniz?
Biz pek ayrılamıyoruz da. Tuzak bu.
Nereden çıktı şimdi bu?
Adam geçmiş karşımıza dalga geçer gibi avlarından bahsediyor, tuzaklarından bahsediyor. Hemen Sadullah Amir'i aramamız lazım. Amir.
Gizli Saklı yeni bölümüyle yarın akşam Fox'ta.